Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft.
Bugün birlikte Gizem Avcıları kanalına yeni videomuz geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ikinci videomuz Minecraft. Ben Onur biliyorsunuz ve yanımda da Alper var arkadaşlar.
Evet, Alper.
Evet arkadaşlar, bugün kale savaşı hazırlığı yapacağız. Sizlerle birlikte video çekeceğiz. Arkadaşlar kale savaşı yapıp benle Alper ayrı telefonlarda oynayacağız ve savaş yapacağız.
Evet. Bu arada arkadaşlar şu anda kale savaşı videosu için hazırlık yapıyoruz. Bugün dünyamızı kuracağız.
Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Ananızda 31 kişi like abone olmuş arkadaşlar. Devam edin.
Arkadaşlar çok güzel yorumlarınız gelmiş. Hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok iyi
Arkadaşlar bu arada şey söylemeyi unuttum. Arkadaşlar en az 50 abone yaparsanız tabii canlı yayın açabiliriz.
Evet, canlı yayın açacağız.
Aha.
Tavuk ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bu evet arkadaşlar şimdi burada da belki konuşturabiliriz. O zaman videoya geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar şimdi buradan eşya alacağız.
Evet.
Kalemiz duvardan mı olsa?
Kalemiz altın bir de şey olarak ikimiz
Dur altın.
şey olsun.
Altın yazdım.
Altın yapalım. İkisini de altın yapalım.
Arkadaşlar orada klavye güzel değil mi ya?
Hı hı. Güzel bu arada.
Altın kare alıyoruz.
Kareye hep kare dur. Buraya değil, buraya alacağız.
Evet oraya koyacak.
Arkadaşlar bu arada elmas bir tanesini.
Elmas yapalım.
Elması kim olsun? Taş kağıt makas yapalım. Elmas. Kazanan elmas.
Yok ben altını seçtim. Sen elmas yapalım.
Tamam, ben de elmas alayım.
Evet arkadaşlar şimdi kalemize geçiyoruz arkadaşlar.
Şu anda
Bekleyin arkadaşlar.
arkadaşlar durun, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar altını herkes kendi kalesini kuracak. Şu anda Ahmet kendi kalesini kuracak. Ondan sonra bana geçecek.
Evet arkadaşlar bekleyin, diğer videoya başlayalım. Arkadaşlar ilk ben seçtim. Çünkü arkadaşlar belki birazdan koyunu... Ya ben şuradaki koyuna bir şey söyleyeceğim. Merhaba koyuncuk. Seni buralarda gördüm de şu beyaz tüylerini çok sevdim. Bana biraz verebilir misin?
Sana hayatta veremem.
Verebilir misin? Oğlum sesin ne biçim, tövbe yarabbi.
Arkadaşlar bu ne? Bunun ne biçim bir sesi var ya?
Neyse. Tamam birazdan gelip tüyünü keseriz. Hadi arkadaşlar o zaman geçelim. Şimdi arkadaşlar ben kalemi şöyle bir şey yapayım.
Arkadaşlar biz burayı hızlandıralım ve gelelim.
Evet arkadaşlar buranın yarısına gittik. Arkadaşlar Alper abiye falan gitmişti galiba. Şöyle arkadaşlar sizi biraz şöyle yükseltelim. Arkadaşlar ben biraz değişik yaptım. Kusura bakmayın, kale yapmasını fazla bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar ben bunun birazını yapalım çünkü fazla vakit geçmesin. Bekleyin geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle yaptık.
Ben geldim bu arada.
Evet arkadaşlar, şöyle devam ediyoruz.
Biraz oldu. Koşa koşa geldim. Oh.
Arkadaşlar bu arada benim şöyle yapalım da.
Arkadaşlar 12 bittiği zaman ben de kendimi oluşturacağım.
Birazdan hızlandıracağız arkadaşlar. Çünkü bayağı bir vakit geçiyor.
Sen öyle mi yapacaksın?
Abi ben böyle bir şey altını yaptım ki üstü böyle çıkması için.
Ben her zamanki gibi arkadaşlar, siz benimkini bilirsiniz.
Bak ben de böyle yaparım hani aralarda boşluk olsun diye.
Ben de aralarda boşluk bırakmayı severim. Böyle ben ama ikili boşluk yapacağım.
Aslında ben biraz yanlış yaptım zaten bellidir de.
Nasıl oldu? Evet.
Ama önemli olan savaştır aslında.
Arkadaşlar biraz saçma oldu. Evet. Önemli olan savaş. Bakalım kim güzel savaşacak ve kim şey yapacak.
Arkadaşlar bu arada hayatta kalacağız arkadaşlar, öyle yaratıcı zannetmeyin ha.
Bakalım. Evet, hayatta kalmak. Evet. Yaratıcı zannedersiniz. Ama arkadaşlar bu kurulum videosu olacak. Bir dahaki sefere savaşacağız. Bu bölümde savaşmayacağız.
Hı.
Çünkü savaşırsak çok fazla uzun sürer. Biz bugün burasını kuruyoruz.
Evet arkadaşlar ben böyle bir şey yaptım. Ha aralarını.
Sana bir kopya vereyim mi? Evet, aralarına koy. Sana kopya vereyim, aralarına koy.
Çünkü aslında tam verirsin, ben de sana belki bir yanlış yapınca söylerim de. Bunu al, ben de dedim ne unutuyorum arkadaşlar ya.
Arkadaşlar. Evet, ben de mesela seninki biraz değişik olmamış.
Bak bir dakika dur, uzaktan bakayım.
Ben düştü.
Oğlum bu ev oldu ya.
Arkadaşlar bu bir dakika. Bu ne biçim oldu?
Bir dakika dur ya, ben böyle bir yanlış yaptım zaten bellidir de.
Arkadaşlar bu yamuk oldu.
Yamuk oldu ama her sıkıntı değil. Ay burasını kötü yapmışım.
Ya arkadaşlar sıkıntı değil. Ya bina olsa da olmasa da yine savaşacağız.
Arkadaşlar buraya da belki merdiven yaparım. Az kaldı bitecek.
Merdiven yapacağız zaten.
Şimdi arkadaşlar.
Şöyle dörtlü boşluk bırak.
Şimdi ben buraya merdiven yazacaktım.
Ama
Evet.
getir ben arkadaşlar ben yapayım mı şeyi, kurulumu?
Dur bekle, bu benim şeyim olduğu için. Şimdi abi ben şimdi böyle bir ineyim.
Merdiven şuradan şuraya koy.
İnebilir miyim?
İnemiyorsun.
Merdiven beni bırakmıyor. Oğlum, oğlum keltoş merdiven. Oğlum ben...
Keltoş merdiven. Şar
Ha arkadaşlar bu arada kalenin savaşlarından kapısını nereye yapsam mesela şuraya yapacağım.
demir kapı yap bu arada. Ben girer.
İşte ben de onu diyecektim.
Işık da koy yoksa şu.
Evet. Ev sanki bana bir...
Ulan dur merdivenle konuşacağım dur.
Dur merdiveni boş ver şimdi. Buraya ne diyorum? He. Adı bir tane lamba vardı. Lamba yazalım.
Evet. Lamba değil, lamba değil. Meşale.
Ha meşale. Ben de onu diyecektim. Meşale.
Arkadaşlar 10 saattir bulamıyorum.
Baksanıza arkadaşlar elmas meşale bile.
Ya.
Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurdum. Kusura kalmayın, elim çarptı. Şöyle koyalım.
Şimdi
Aa, gün batımı. Arkadaşlar bir dakika, ben şu günümüz bakın kararıyor. Nerede?
Dur elini çek. Heh.
Kapı bakın, güneş orada batıyor. Ben bunu yapayım, geliyorum.
Bekleyin. Arkadaşlar gideyim çünkü vakit bitti.
Arkadaşlar vakit veriyorum ona. Şu anda onun kaç dakikası kaldı dersek 2 dakikası kaldı. Herkes 8 dakika boyunca yapacak.
Evet arkadaşlar, ben şimdi hazırlana.
Sandığın içine falan şey koy.
Yok, ben sadece savaşacağız arkadaşlar.
Hayır hayır, ama lara almadan nasıl savaşacağız?
Doğru ya, dur ben bunu bu tarafa koyayım da. Arkadaşlar şimdi bunu demir kapıda arkadaşlar şey olması gerekiyor.
Demir kapıyı da koy.
Kol var ya.
Kol. Kol değil onun adı.
Ay şey.
Şey.
Buton.
Şalter. Şalter, şalter.
Şalper?
Şalter.
Şalper.
Şalper değil,
Alper o zaman. Tövbe.
şalter. Şalter işte burada.
Ha dur dur. Şal. Ha burada.
Arkadaşlar ona okuma yazmayı öğretiyorum.
Lan oğlum siz zaten ben bu Minecraft kaç gündür oynamıyorum. Şimdi bir tane buraya olacak.
Böyle diğer tarafa da bir tane koy. Bu kapatmıyor. Bozuk çıktı. Buton koy o zaman, buton buton.
Neyse bir şey olmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar artık dışarıda.
Şimdi merdiven o zaman arkadaşlar benim evim bitmiştir. O zaman size dış görüntülerini göstereyim.
Evet. Ama dur. Bekleyin arkadaşlar, ben geleceğim.
Evet arkadaşlar biraz durdurduk çünkü zaman yoktu.
Arkadaşlar Ahmet'in şeyine bakarsanız bakın. İçine bir tane sandık koyduk. Dur göster. Bir de durduralım.
Arkadaşlar şöyle bakın içine.
Yok, onu böyle yap götür.
Evet arkadaşlar şöyle kardeşimizdir de.
Tamam.
Şöyle yaptık.
Evet.
Eşyalarımız şöyle. Arkadaşlar o zaman şu an Yuşa'nınkine geçiyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda ben yapıyorum.
Arkadaşlar revive'ı şey yaptık ama çünkü vakit geçiyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz şu şekil yaptım. Kapı da burada. Şimdi merdiveni ben yapayım. Şöyle direkt girişler yapacağım.
Bu arada böyle üstünü kapatmayacak mısın?
Şimdi kapatacağım biraz.
Hı.
Şöyle biraz yukarıya çıkalım.
Birazdan göstereceğim bakalım. Arkadaşlar neyse bunu videonun sonunda göstereceğiz. Acaba hangisini seçtiniz? Tane günü bunu yaptım. Lan toprağa kazıyor.
Arkadaşlar benim bildiğim bir şey var. Evet arkadaşlar şurada şöyle şu blokları dolduruyorum. Elmas blokları. Ahmet yapmayı unuttu. Çok iyi gözüküyor bende.
Arkadaşlar benim Alper kardeşim bazen şaşırıyor. Oğlum Onur mal mısın? Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyecektim ya. Bekleyin geliyoruz. Oğlum. Aha.
Arkadaşlar dur bir dakika. Arkadaşlar Ahmet yanımıza geldi.
Konuş.
Konuşabiliriz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar küçük Evet, zaten sesi küçük küçük.
Tipi biraz küçüğe benziyor.
Adı Ahmet'tir arkadaşlar. Ben de Onur biliyorsunuz.
Evet, Japon gibi tipi var.
Evet arkadaşlar.
Lan düşüyordum.
Misafirlerimiz geldi.
Şu an bir tane daha yanımızda kız kardeşimiz var.
Hı hı.
Şöyle bunları dolduruyorum.
Arkadaşlar bekleyin, geliyoruz çünkü vakit yetmiyor. Arkadaşlar bayağı bir her yeri şey yaptı ama gösteremedik.
Evet, Ahmet kuzenimiz gitti.
Arkadaşlar Alper kapıyı örttü de.
Örttüm kapıyı.
Şimdi
Arkadaşlar benim dış görünümüne bir bakar mısınız? Efsane değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar bakın. Yuşa'nınki.
Bir de içini göster.
Ay Yuşa diyorum. Arkadaşlar bizim bir kuzenimiz var, adı Yuşa'dır, o yüzden arkadaşlar. Alper'in evine bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ve benim evime bakın. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Benim evimi diyorsanız
Like atın.
Like atın ve yorum yapın. Eğer Yuşa'nın evini diyorsanız
Şöyle ekrana geliyor, durun arkadaşlar. Böyle ekrana şu Ahmet'in şeyinin kalesinin, Ahmet diyorum ya.
Ay,
Ahmet nereden çıktı?
Onur.
Onur'un kalesinin üstüne yazacağız. Onur yorum ve artı beğeni, benimkine abone artı şey. Ne olsun? Abone artı beğeni. Eğer Ahmet kuzenimiz gelirse onunla beraber de onunkini de hepsini. Mesela hepsini yapacağız.
Bizim bayağı bir kuzenimiz var arkadaşlar.
Evet, Arkadaşlar.
Videolarda karıştırıyoruz arkadaşlar.
Evet, bu arada Yuşa diye bir tane kuzenim var arkadaşlar. O kadar yaramaz ki arkadaşlar diyor ben de sizle videoya geleceğim. Biz bir kez videoya aldık, öyle bir küfürler ediyor. Biz dedik etme küfür. Ondan sonra biz onu çıkardık, annesi ağladı.
Tamam, dur. Evet arkadaşlar, Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik.
Ay, geldi ağladı.
Kanala abone olmayı ve like atmayı.
Evet, bir dahaki bölüme.
Arkadaşlar bekleyin biraz koyunlarla konuşacak ya.
Savaş yapacağız. Koyun ne yapıyorsun koyun?
Ne yapıyorsun lan keltoş kafa?
Sana ne kardeşim? O ne biçim ses lan? O ne biçim sesin var?
Oğlum o ne?
Arkadaşlar o ne biçim bir ses? Lan sen video mu çekiyorsun?
Evet, video çekiyorum arkadaşlar. Şu an seni dinliyor biliyor musun? Gözlerine bak. Gözlerin bir taraf burada bir taraf
Bir şey demek ister misin? Like atıp abone olsunlar.
Like
Tamam bakın arkadaşlar.
Görüyor musunuz?
Önerin. Koyunu önerin. En az 50 abone olmak çalışıyorum.
Şimdi sen vuracağım sakın deme ha bana niye vurdun? Çünkü şey.
Sakın vurma.
Lan senin götüne bir tane koydum, tövbe yarabbi. Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Belki bunun birazdan da çekebiliriz savaşma videosunu. Bu zaten kurma videosuydu. Dedik ki video çekelim dedik. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Bye bye. Görüşürüz.